Bu haftaki konuğumuz Bodykey Bitki Çayı. İçerisinde mate yaprağı, limon otu, yeşil çay, ısırgan otu yaprağı, yulaf, rooibos ve meyan kökü bulunmaktadır. Mate yaprağı yağ emilimini azaltır, sindirimi kolaylaştırır, iştahı keser. Yeşil çaya göre %90 fazla antioksidan içerir. Dokularda yağ ve glukoz birikmesini önler ve daha hızlı bir yağ yakımı sağlar. Limon otu melisa otu olarak da bilinir. Besin lifi açısından zengindir. Hazımsızlığı, şişkinliği ve kabızlığı önler. Yeşil çay içerisinde çok fazla antioksidan ve polifenol içerir. Kolesterolü dengeleyerek yağ yakımını hızlandırır. Isırgan otu yaprağı antimikrobik, antikanserojen özelliklere sahip çok önemli bir bitkidir. İltihap giderici özelliğiyle artrit, gut, eklem iltihabı gibi hastalıkları semptomlarını hafifletir. Kan şekerini düşürür, bulantısı, hazımsızlık gibi sorunları giderir. İdrar yolu enfeksiyonlarını tedavi eder ve böbrek taşı oluşumunu da engeller. Yulaf sakinleşmeyi sağlayarak gerginliği giderir, idrar söktürücü özelliğiyle de ödem atmayı sağlar. Rooibos, Aspalathus bitkisinin yapraklarıdır. Kendi bünyesinde florür ve bakır içerir. Meyan kökü, gastrit asitinin artışını engelleyerek reflü etkilerini azaltır. Ülser hastalıklarında iyileşme sürecini destekler. İçerisinde bu müthiş 7 otun bulunduğu bu çayla artık kabızlığa, hazımsızlığa, ödeme ve kilolara bay bay.